Cennetin kapıları hakkında bilgi verir misiniz? Hem cennetin kapıları hakkında bilgi verelim inşallah. Hem de cennetin kapılarının ne zaman açıldığından, bir de hangi amellerinin cennetin kapılarını açacağından bahsedelim. Yani hangi zamanı kollamalısın ve hangi amelleri yerine getirmeli, ifa etmelisin ki zaman ve amel buluştuğunda cennetin kapıları senin için açılabilsin. Bu fırsattan da istifade edebilesin. Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'de amma ba'd. Evvela güzel abilerim, şunu söylemek isterim. Bizler Kur'an'a baktığımızda cennetin kapılarının, kapı değil, birçok kapısının olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Mesela Sad suresinde Rabbimiz şöyle buyurdu. Cennet-i adnin, adın cennetleri var ya, adın cennetlerinin kapıları mufattihaten lehumul ebvab. Adın cennetine girecek müminler için, buraya girecekler için mufattihaten, sonuna kadar açılmıştır buyurdu Rabbimiz. Demek ki hem cennetin kapılarının olduğunu hem de açılacaklarını biz bu ayetten anlayabiliyoruz. Veya Zümer suresinde وَسِيقَ الَّذ۪ينَ اتَّقَوْ رَبَّهُمْ اِلَى الْجَنَّةِ زُمَرًا. O gün Rabbine karşı takvalı olan muttakiler de cennetin önüne zümre zümre, grup grup gelecekler. Hatta اِذَا جَاءُوهَا, müminler, cennet ehli muttakiler ne zaman cennetin önüne gelecekler? Ve futihat lehumul ebvab, cennetin kapıları onlara açılacak buyurdu Rabbimiz. Bu ayetten de yine cennetin kapılarının olduğunu, birçok kapısının olduğunu ve müminler için açılacağını yine görebiliyoruz. Burada mühim soru şu. Peki bu cennetin kaç kapısı var? Cehenneme baktığımızda lehe seb'atu ebvabin. Onun 7 kapısı vardır buyurdu Rabbimiz Subhanahu ve Teala. Peki cennetin kaç kapısı var? Rabbimizin ikramı, fazlı, cömertliği ile cennetin kapılarının sayısı cehennemin kapılarından bir fazladır. Ve biz bunu Kur'an'dan değil de Sehel İbni Sa'd radıyallahu anh'ın rivayet ettiği bir hadiste, Buhari hadisinde Allah Resulü'nden aleyhissalatu vesselam'dan öğreniyoruz. İnne fil cenneti semaniyetu ebvabin veya fil cenneti semaniyetu ebvabin. Cennette 8 kapı vardır buyurdu Allah Resulü aleyhissalatu vesselam. Peki cennetin bu 8 kapısının isimleri nelerdir? En mühim hususlardan birisi de Teşvik olsun diye bu cenneti Rabbimizin isimlendirdiği amellere yönelelim, azmedelim diye burası çok önemli bir husus. Güzel abilerim, cennetin 8 kapısından 4 tanesi ittifak edilen, isminde ihtilaf olmayan kapılardır. Geri kalan 4 tanesinde ise küçük küçük bazı ihtilaflar mevcuttur. İhtilaf olmayan, icma edilen, ittifak edilen 4 kapısı zaten Ebu Hureyre'den gelen bir Buhari hadisinde mevcuttur. Hadisin ilgili kısmını okuyayım ben sizlere. فَمَنْ كَانَ min ehli salati du'ye min babi salah. Kim namaz ehlinden ise namaz kapısından çağrılacak. وَمَنْ كَانَ min ehlil cihad. Kim cihat ehlindense du'ye min babil cihad. Cihat kapısından çağrılacak. وَمَنْ كَانَ min ehli siyam. Kim oruç ehlindense du'ye min babir reyyan. Reyyan, oruçluların gireceği Reyyan kapısından çağrılacak. وَمَنْ كَانَ min ehli sadaka. Kim sadaka, zekat, infak ehlindense du'ye min babi sadaka. O da sadaka verenlerin gireceği sadaka kapısından çağrılacak buyurdu Allah Resulü aleyhissalatu vesselam. Demek ki icmaen bildiğimiz 4 tane ittifak edilen kapısı var. Namaz kapısı, cihat kapısı, oruçluların gireceği reyyan kapısı ve bir de sadaka kapısı mevcut. Tabii ki burada ehil olmak kelimesinin de ardına düşmelisiniz. Namaz kılan demiyor. Namazın ehlinden olan diyor. Oruç tutan demiyor. Orucun ehli olanların gireceği kapıdır bu diyor. Yani bir amelin nasıl ehlinden olabilirsiniz? Bunun da inşallah cevabını aramak için mücadele edin. Amel yapmak değil, amelin ehlinden olmayı kendinize hedefleyin. Peki geri kalan 4 tane ihtilaf edilen kapılar ise hangileridir? Ben en meşhur olan İmam Taberi'nin de aktardığı en meşhur 4 tane ismini zikredeyim. Demiş ki İmam Taberi aktarırken Selefi Salihinden Babu Tevbe, tövbe kapısı vardır. Tabi bazı alimler tövbe kapısını zikir kapısı, Babu Zikir veya bazı alimler de tövbe zikir kapısı yerine de Babu Dua, dua kapısı diye bir kapının olduğunu söylemişler. Diğeri Babu Radin, Allah'ın her takdirinden, kaderin her türlüsünden, hayır da olsa şer de olsa Allah'tan gelen her şeye rıza gösteren, razı olan, öfkelenmeyen, isyan etmeyen, bu konuda sıkıntı yaşamayan, kalbinde en ufak bile tereddüt duymayan, razı olanların gireceği kapı demişler. Tabi bazı alimler bu kapıya Babul Hac vel Umre, hac ve umre kapısı ismini de vermişler. Bir diğeri en önemlilerinden bir tanesi Babu Kâzimînel Gayz, öfkesini yutanlar kapısı da mevcuttur.
Bir diğer son kapı ise Babul Eymen. 70 bin kişinin hesapsız gireceği hadisi hatırlıyorsunuz ya. İşte bu 70 bin kişinin veya daha da üstü hesapsız gireceklerin cennete girdiği kapının ismi de Babul Eymen. Sağ kapısı, hesapsızların, hesap vermeyenlerin cennete gireceği kapı diye isimlendirilmiş güzel abilerim. Ki Rabbimden temennim hepinizi, beni dinleyen, bu nasihatime şahitlik eden her mümini, bütün kardeşlerimizi, tevhid ehli olanları, bugün tevhid için mücadele eden, fedakarlık gösterenleri bu 70 bin kişiden hesapsız cennete gireceklerden eylesin. Ya da bunlardan eylemeyecekse Rabbim hesabını kolaylaştırdığı kullarından bizleri eylesin. Güzel abilerim, kapılar meselesine şunu da ekleyebiliriz. Peki cennetin bu kadar mı kapısı var? Bazı alimler şunu söylemişler. Şimdi 8 tane kapı saydık. İhtilaflarla beraber 10-12 tane ibadetten bahsettik. İşte tövbe değil de zikir, zikir değil de dua, böyle ihtilaflarla beraber 10-12 tane kapıdan bahsettik. Peki İslam'daki salih ameller, hayır fiiller 10-12'den ibaret değil ki. Birçok hayır fiil var. Bazı alimler demişler ki, İmam Tirmizi mesela bunlardan birisidir. Demişler ki bu 8 tanesi ana kapıdır. En büyük kapıdır. Bu 8 büyük kapının dışında da küçük küçük bu kapılara bağlı olan başka salih amellerin de barındırıldığı başka küçük kapılar da vardır demişler. Ve buna da şu an okuyacağım gibi bazı hadisleri de delil getirmişler. لِكُلِّ amelin babun min ebvabil cennet. Her amel için cennetin kapılarından bir kapı vardır. Yud'a minhu bizalikel amel. Ve kul bu yapmış olduğu amel ile o kapıdan çağrılır buyurdu Allah Resulü aleyhissalatu vesselam. Demişler ki bakın bu hadiste Allah Resulü aleyhissalatu vesselam her salih amel için cennette bir kapı olduğunu bizlere bildiriyor ve kişi hangi salih ameli çoğaltmışsa o salih amelin kapısından da cennete sokulacaktır buyurdu Allah Resulü. Demişler ki o zaman 8 tanesi büyük, geri kalanlar ise böyle küçük küçük kapılardır demişler. Allahu alem. Ama bunu söyleyen de Tirmizi gibi bazı muhaddisler, bazı ilim ehli de mevcut. Allahu alem diyebiliriz. Temel olarak, asıl olarak 8 tane büyük kapı vardır. Bunlardan 4 tanesi ittifak edilen, icma edilen namaz, reyyan, oruç kapısı, sadaka ve cihat kapılarıdır. Bunların da ismini zikretmemizin sebebi bu amellere teşvik olsun, bu ameller hayatımızda çoğalsın diye tövbe gibi, zikir gibi, dua gibi, Allah'tan gelenlere rıza göstermek gibi ibadetler, bu gibi ahlaklar hayatımızda çoğalsın diye isimlerini zikretmiş olalım inşallah.